Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hastane nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu şekilde beyaz beton, kırmızı beton, sarı beton, siyah beton ve huş ağacı kapıya ihtiyacımız var. Bir de cam. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu şekilde. Sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 uzunluğunda. Burayı bu şekilde yapıyoruz. Şöyle doldurduk. Sonra burayı şu şekilde büyütüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 blok daha uzatıyoruz. İki katlı hastane olacak.
Gets kick.
Evet arkadaşlar, tam bu şekilde. Böyle bitiyor şimdi. Burası da bittikten sonra hemen kapı yapmaya geçeceğiz. Evet, şimdi burası 12 blok uzunluğundaydı. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5 blok yapıyoruz. Altını açıp bir blok kazıyoruz. Yanlış yapmadıysam evet, yanlış yapmışım. Buraya bu şekilde kapımızı koyuyoruz. Sonra içeriye beyaz betonlarımızı koyuyoruz. Bu şekilde. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Evet, şimdi burayı da bu şekilde dolduruyoruz. Ardından buranın üst tarafına da aynı şekilde kopyalıyoruz yine. Boyutu tam bu şekilde olacak. Evet, ardından burayı yine iki blok olarak kazıyoruz.
Kapıları açıyoruz şu şekilde. Ve içeriye tam bu şekilde buraya, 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 buraya ve buraya camlarımızı koyuyoruz. Öbür tarafa da aynı şekilde. Sonra da buraya hastanenin H'sini yapacağız. Ardından yine burayı gördüğünüz gibi kaplıyoruz böyle. Arkadaşlar beyaz beton yerine isterseniz pürüzsüz kuvars bloğu da kullanabilirsiniz. O da çok güzel durur. Ama buraya hastanenin H'sini falan yazacaksanız bence beyaz beton kullanın. Tam burayı böyle yapıyoruz. Sonra burayı da bu şekilde yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde helikopter pistini yapmaya devam ediyoruz. Şurayı şöyle kıracağız. Fazla yapmışım. Evet, bu şekilde burada helikopter pistimiz, hastanemiz. Üst kata nasıl çıkılacak demeyin. Buraya bu şekilde çıkacağız. Sonra buraları bu şekilde kazacağız. Ardından inşaat yerine gelip buradan pürüzsüz kuvars merdiven alacağız. Ve burayı herhangi bir yere şu şekilde koyacağız. Ardından gördüğünüz gibi bu şekilde merdivenleri koyacağız. Evet arkadaşlar, tam şu şekilde yapacağız. Biraz zor ama. Şimdi buradan buraya bu şekilde gördüğünüz gibi yaptık.
Evet, buradan şu şekilde yapıyoruz. Evet, bu şekilde bitti burası da. Şimdi buraları kaldırıyoruz. Çünkü buradan atlayıp cennete gitmesinler diye kaldırdık. Buraya şu şekilde cam koyabiliriz. Şimdi odaların içini yapmaya geçeceğiz. Şimdi bu şekilde bunun odaların içini yapmamız için bize paratoner gerek. Mum gerek. Normal mum, renksiz. Çakmak taşı ve çelik gerek. Buradan ve açık gri yatak gerek. Ve fener gerek. Şöyle şu şekilde yatağımızı koyduk. Sonra bu şekilde buralara bunları koyuyoruz. Ama yanlış yere koydum. Ardından şu köşeye bir tane bundan. Burayı da yine klasik. Orada da fenerimiz var. Dışarıdan şu şekilde girelim öbür odaya. Buraya da şu şekil mi koyalım, bu şekil koyalım. Paratoner, paratoner. Evet, iki tane yeter. Da dört tane olsun da. Buraya bu şekilde mumlarımızı koyuyoruz.
Buraya kapılar. Kapılar. Evet arkadaşlar, hastanemiz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir hastane oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.